KARE KOD Medya'dan herkese merhaba. Kimdir serisine devam ediyoruz. Transfer dönemi evet dün itibariyle sonlandı ama transferin son günlerinde ligimize gelmiş oyuncuları yine bir süre daha böyle biraz geriden gelerek sizlere tanıtmaya çalışacağız. Bunlardan biri de aslında Roderick Miranda ve yanlış bilmiyorsam Gaziantep FK için çektiğimiz ilk Kimdir videosu olması lazım bunun. Yani Sumudica'nın gidişinden sonra aslında konuşulacak bence çok fazla şey var Gaziantep Futbol Kulübü ile alakalı ama bundan sonra bence Gaziantep'in de Sumudica'nın da önüne bakması lazım ve yani bu doğrultuda da yine bir sistem oturtulabilecek, yine birlikte hani sadece diziliş, teknik, taktik olarak demiyorum, yani bir felsefe, bir yapı oturtup bundan sonra birkaç sezon devam edebilecek potansiyelde bir teknik direktör geldi bence. Ki hani Ricardo Sa Pinto transferi olduğu da açıkça belli zaten Roderick Miranda'nın. Dün seninle şeyi konuşmuştuk borçlarken, işte Gaziantep'te Süper Lig'in Braga'sı olabilir artık Pinto'nun gelişiyle gibi bir cümle kullanmıştım. <laughs> Bence bu doğrultuda yapılan transferlerden biri oldu aslında Roderick Miranda'da. Oyuncuyu sizlere tanıtmaya çalışacağız. Tabii ki hani bizim de hani bu videoyu çekiş amaçlarımızdan birisi de hem Miranda'yı sizlere tanıtmak hem de hani Gaziantep taraftarını da aslında kanalımızda tanıştırmak olacak bir yandan da. Videoya hani gereken ilgi gösterilirse, Gaziantep Futbol Kulübü taraftarları da bizleri severse biz de zaten kanalımızda yine yeni transferlerini Gaziantep'in de tanıtmaya devam etmeyi düşünüyoruz kesinlikle. İstersen Miranda'nın bir oyun profiline, oyuncu profiline konuşmaya başlayalım. Yani aslında biraz böyle eski tarz stoper diyebileceğimiz bir oyuncu Roderick Miranda ki yani kariyerinin başında çok çok yüksek potansiyeli olduğu konuşulan ama bence o potansiyeli hiçbir zaman yansıtamayan, biraz da burada işte futbolun değişiminin kurbanı olan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Neler söylemek istersin Miranda ile alakalı?
Ya kesinlikle, çünkü Roderick Miranda'nın hani Benfica'dan çıkışıyla birlikte aslında futbol değişmeseydi bence Roderick Miranda gerçekten de Benfica üzerine Premier Lig tekrar yapıp, çünkü şu anda da aslında hani Premier Lig'e gitmişti. Premier Lig'de takımlarda ilk 11'i sürekli olarak oynayabilecek bir stoper olacaktı. Çünkü gerçekten de savunma yetenekleri anlamında aslında çok nitelikli ve hani Premier Lig olsun, başka ligler olsun oradaki sertliği kaldırabilecek ve hani kendini de gösterebilecek bir stoper tarzına sahiptir Roderick Miranda. Ancak dediğimiz gibi bu değişen futbolun kurbanı olan en büyük stoperlerden biri kendisi. Çünkü saha içerisindeki artık 11 oyuncunun da hem belli zamanlarda hızlı, belli zamanlarda toplu oynayabilen, belli zamanlarda da reaksiyon zamanlamasını iyi ayarlayabilen oyuncular olması beklenildiği için Roderick Miranda temel olarak bu üç özelliği eksik yapması dolayısıyla da beklenilen patlamayı hiçbir zaman yapamadı. Belli başlı sistemlerin içine hapsoldu. Çünkü dediğimiz gibi futbolcu beklediğimizden daha hızlı olsaydı bence şu anda Roderick Miranda'nın Premier Lig'de düzenli oynayan bir oyuncu olarak kalmasını da görebilirdik ve aslında hani Wolverhampton Wolves'de hani bu Roderick Miranda'nın oynayabileceği bir sistemde oynamasına rağmen onların elindeki stoperler bile Miranda'dan daha hızlı olduğu için sürekli olarak onlar oynuyor. Miranda işte bu hızının kurbanı olarak da hem Premier'de tutunamadı ve artık Süper Lig'in yolunu tuttu. Ligimizin 3 stoperli oynayan tek takımı olan Gaziantep FK'nın Roderick Miranda'yı almasına çok sevindim. Çünkü Roderick Miranda'nın dörtlü savunmalarda hiçbir şekilde oynayamayacağını, oynadığı takdirde de yanındaki oyuncunun çok çok ekstra görevler üstlenmesi gerektiğini düşünüyordum ve nitekim de öyle oldu ve Wolverhampton'dan serbest kaldıktan sonra bence hem hoca faktörüyle, çünkü Portekiz bir hoca var artık takım başında, hem de sistem faktörüyle Türkiye'de gelebileceği en mantıklı ve en doğru yere geldi. Gaziantep'in beşli savunmasına, hani 3 stoper ve kanat bekli savunmasına baktığımız zaman merkezde Kana Bıyık'ın çok önemli bir yerin olduğunu görüyorduk. Çünkü Djilobodji ve Tosça daha çok topla çıkan oyuncular olduğu için, hani topla daha iyi oynayan oyuncular olduğu için Kana Bıyık biraz daha gerideki en sigorta görevi gören oyuncu rolündeydi. Onun yakın zamanda çok sık sakatlıklar yaşaması sonrasında da bence böyle bir stoper transferi yapmak Gaziantep FK için bir ihtiyaç oldu ve Roderick Miranda'nın da bu sezon Wolverhampton'da A takımda maçı olmamasına rağmen ben geldikten sonra direkt bu savunma sistemi içerisinde denenebileceğini ve ilk 11 şekilde başlayabileceğini düşünüyorum. Çünkü Kana Bıyık gerçekten de neredeyse her maç bir problem yaşayarak sakatlık geçirme noktasına kadar gelebiliyor. Dediğim gibi Roderick Miranda stoper görünmesine rağmen bence artık o eski zamanlardaki libero tabir ettiğimiz oyuncu şeklinde oynamak zorunda. En arkada takımın hava toplarında etkin olabilecek. Çünkü sürekli olarak rakip onlara karşı ortalar açtığında bence savunma konusunda gerçekten Roderick Miranda kusursuz maçlar çıkarabilir. Çapma görevi görür arkada, arkaya doğru hani ara paslarda bir hani tek müdahaleli pozisyonlarda bence tek müdahaleyi yapabiliyorsa gayet iyi bir şekilde yapabilen, ama o da sektirirse bu sefer tamamen pozisyon yakalamış olacak rakiplere. Bunun da ayarlaması, iyi yapılması gerekiyor Antep'te. Çünkü gerçekten de o hani İlk müdahaleyi yapamadığı zaman geri dönüşteki reaksiyon zamanlaması çok çok yavaş ve beklediğimizin çok çok arkasında. Bu yüzden de hani Roderick Miranda'nın eldeki savunma yetenekleri, hani hava topları olsun, birebir adam markajı olsun, belli bir alanda savunmada hakimiyet kurması olsun, bunlar çok değerli özellikler ama yanındaki stoperlere bence Roderick Miranda'nın yaptığı savunma kadar da bir iş düşecek ve onun arkasını toplama olsun, onun oyuna, topla, pas oyununa katılamamasından ötürü yandaki stoperlerin sürekli olarak top çıkarma görevi alması olsun, bence Roderick Miranda'yı en çok desteklemesi gereken özellikler olacak. Eldeki Kana Bıyık'tan daha net ve daha kaliteli bir stoper olarak görülebilir ama mevcut sistemde de bence Kana Bıyık'tan daha çok bir yandaki stoperlere de yük binmiş oluyor şu anda.
Yani ben hala hangisinin oynayacağına çok emin değilim bu arada. Yani Kana Bıyık diri ve sağlıklı kaldığı takdirde bence o üçlünün uyumunu yani daha iyi tanıdığı bir oyuncu olsa bile Miranda bence en azından bu sezonun sonlarına kadar bozmayacak diye tahmin ediyorum. Ama tabii Kana Bıyık maç kaçırmaya devam ederse oranın bir numaralı adayı da zaten Roderick Miranda ki bu amaçla alındı. Yani hava topları konusunda katılıyorum. Yani zaten çok cüsseli bir oyuncu. 1.90'ın kesinlikle üstünde 1.93 falan olması lazım. Ve yani yanında çok iyi iki stoperle oynayacak bence. Yani hem Djilobodji hem Alin Tosça gerçekten bence lig ortalaması net olarak üzerinde ve yani bu sistem için biçilmiş kaftan oyuncular. Orada böyle farklı ekollerden 3 oyuncu birbirlerini güzel tamamlayabilirler diye düşünüyorum. Zaten yani Gaziantep'in üçlü oynamasından <laughs> duyduğumuz memnuniyeti de her zaman dile getirmeye çalışıyorduk. Yani bu üçlü savunmaya duyduğumuz sempatiden dolayı değil, ligde herkesin 4-2-3-1 ve 4-3-3 oynamasından dolayı böyle bir farklılık, oyunda bir çeşitlilik görmek istememizden kaynaklı bir durum. Hani ben Sumudica'nın gidişinin ardından da açıkçası bu sistemin devam edecek olmasından da en azından sinyaller kesinlikle öyle. Oldukça mutluyum. Yani hoca bilmediği bir lige geliyor. Sonuçta hani kendisi için de yeni bir macera. Ara transfer döneminde de zaten takımların çok böyle geniş shortlistleri olmuyor. Opsiyonlar sınırlı oluyor. Dolayısıyla orada hem maliyet açısından Gaziantep'i çok zorlamayacak hem de tanıdığı, bildiği bir isme gitmeyi tercih etmiş. Bence oldukça makul bir transfer olarak görünüyor. Tabii buradan sonrasını biraz Miranda'nın performansı belirleyecek. Çünkü hani rakipsiz değil sonuçta. Orada bir Kana Bıyık faktörü ne olursa olsun var. Hatta yani zaman zaman oraya hani bekten işte Olkowski'yi falan devşirip farklı bir üçlü kurgu da yine yapabiliyor.
Pinto da yaptı bunu, Sumudica da yapıyordu. Yani bekleyip göreceğiz ama evet dediğin gibi bazı konularda özellikle hani tek hamleli bir oyuncu olması biraz Süper Lig'deki işte oynadığı tabii yani rakip forvete de ya da hücum hattına da doğrudan bağlı olarak biraz bence de Antep'i sıkıntıya sokabilir gibi geliyor. Yani her takıma bence gelse yerleşse orada hani bu sıkıntıyı konuşurduk bence partnerinden de bağımsız olarak. Burada biraz daha senin de dediğin gibi aslında yani bu tedirginliğimizin azalmasının sebebi üçlü hattın kurulacak olması ve yanındaki stoperlerin gerçekten çok güvenilir stoperler olması oyunun iki yönünde de.
Evet.
Peki şunu sorayım abi, hani biraz daha izleyicileri aydınlatmak açısından. Yani savunmacılığından bahsettik hem pozitif hem negatif yönlerini. Yani topla çıkışlarda da zaten hani Gaziantep'in orta oynayacak stoperinin aslında en azından belli bir seviyenin üstünde kabiliyetli olması gerekiyor. Miranda'yı bu açıdan nasıl görürsün?
Ya ben bu anlamda biraz eksik görüyorum. Çünkü hani dediğimiz gibi üçlü savunma oynamanın en kritik yanlarından biri de hani topla çıktığın zaman net bir 4 savunma kurgusu olmadığı için stoperlerinin becerikli olması gerekiyor ve bence Roderick Miranda güvenilecek bir ayak olmaz. En azından bu yani çok kısa paslar haricinde hani belli bir 15-20 metrelik net bir pas atayım, oyunu rahatlatayım gibisinden düşüncelerine bence kendisi de girişmeyecektir. Çünkü bunları atmayı çok beceremiyor. Bunları yapması için bence yanındaki Tosça'ya, yanındaki Olkowski'ye, yanındaki Djilobodji'ye paslar atarak onların oyun kurmasını ve onların topu ileri taşımasını bekleyecektir. Onun görevi bence tamamen savunma ağırlıklı olur. Bir de tabii duran toplarda hücuma çıkarak da bence hücumda da en az Djilobodji kadar net bir hücum silahı olacaktır Gaziantep açısından ve bence Gaziantep'in bu sezon attığı gollerde savunma katkısı alması çok çok daha geçen seneye göre azaldı. Bunları da hani tekrar düzenlemek açısından da Roderick Miranda'nın sahada olması aynı Djilobodji kadar net bir etki verebilir Gaziantep'e.
Yani duran toplarda da iyi ayakları var. İyi de kafacıları var. Düzenli 11 oynarsa 2 tane falan 2-3 tane ben atabilir diyorum. Roderick Miranda ligin ikinci yarısında duran toplardan.
Kesinlikle kesinlikle yani Antep FK için yeni bir çehre oluşturuyor diyoruz. Yeni bir sistem oluşturuyor diyoruz ve bu geçişi iyi, bence Ricardo Sa Pinto ile iyi bir şekilde düzenleyebilirlerse şu anlık 6 aylık kontrat yaptıkları Roderick Miranda'ya da önümüzdeki seneler içinde daha garanti kontratlar da verebilirler. Çünkü yani oyuncunun zaten aslında ismi bu garanti kontratı alabilirdi. Sadece işte bu Volvez'de sezon başından beri oynamamasıyla ötürü şu anlık sadece bir 6 aylık kontrat oldu. Umarım iyi performansını ligimizde sürdürür. Çünkü gerçekten de hani iyi yaptığı özellikleri iyi yapmasıyla belli bir stoper tanımını zaten doldurabilecek bir futbolcuydu. Umarım yeni sezonlarda da Gaziantep FK'nın yukarılara doğru hedeflediği puanları almasında da Roderick Miranda'nın katkı verdiğini görebiliriz.
Öyle umalım, güzel dileklerimizi de ileterek istersen artık videonun sonuna gelelim. Yani dediğimiz gibi burada bir ay boyunca harıl harıl çalıştık aslında. Birçok oyuncuyu sizlere tanıtmaya çalıştık, aydınlatmaya çalıştık sizleri. Transferin bitiminden sonraki ilk gün geldi aslında. İlk Gaziantep FK videosu. Ama dediğimiz gibi hani buradaki vaziyete göre yine bundan sonrası için de belki daha olumlu konuşabiliriz bu konuda diyelim. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerden de haberdar olmak için henüz olmadıysanız kanalımıza abone olarak bizlere de destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.